Bugünkü videomuzda son olmayan bir tane bir oyun göstereceğim. Gelelim şöyle. Bakın arkadaşlar, Murder oyunumuza girelim. Katil oyunu. Arkadaşlar başlayalım. Bu oyunun kesinlikle sonu yok. Sonu varsa da biz bilmiyoruz. Arkadaşlar ya. Hep ben birinci de ölüyorum. Yani reklam çıkma. İnterneti kapatıp oynayacağım. Tamam, interneti kapatıp. Kasları salondan. Yes! Öldürdüm. Arkadaşlar sonunda böyle kral tacı oluyor. Ya böyle oturuyor. Sonra oyun en baştan devam ediyor. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sakın bunları ölmeyin. Yoksa kaybediyorsunuz. <laughs> Götürün lan şunu. Eşek bu eşek.
Ya.
Yaşlandım. Arkadaşlar buna sakın ölmeyin. Bu sizi suyla zehirliyor. Ama yaşlı dedeyi ölün. Yani o öldürmüyor. Ne yapıyor söyleyeyim mi? <laughs> Arkadaşlar ne oluyor söyleyeyim mi? Onda. O sizi iyileştiriyor. Bu bizi öldürecek. Ya da biz öleceğiz. Biz öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Burayı tamamlayamadan öleceğiz. Buraları geçmek çok zor. Hadi ölme ne olur. Ya öldük. Öldük. Şimdi bunlar kazanacak. Yes. Bak. Chapter Dragon. En baştan başlattı bizi. Yine öleceğiz. Bak öleceğiz dedim. Yukarıya bakın. Yarısını bitirmiştik. En baştan alın ki kazanın. Yine mi? Bak görüyor, görüyor, görüyor. İnşallah bu oyunun pro birisi oynamıyordur. Kral. Bak arkadan böyle baktı. Arkadaşlar basıyoruz. 3 şu anda biz 2 kişi daha var. 3 kişiyiz yani. Anladığınız. Yes! Kazandık arkadaşlar. Buranın ya odaklanın şuraya. Benim dokunduğum yere. Odaklanın. Bakın göz çıktı bu yana. Nasıl yapıyorlar acaba? Düşünün.
Bakın buna C, E, C yapacağım. C, E. Tipini gördünüz mü? <laughs> Sakın. Bir dakika, keşke bakmasaydım. İşte bunun ne yapacağını çok merak ediyorum. Neyse bakalım. Arkadaşlar onun ne yaptığını biliyorsanız yorumlara yazın. Ben çok merak ediyorum. Ölmek de istemiyorum. İşte bunun ne yaptığını biliyorum. C, C, E yapacaktım ya. Sonra bir anda gelip böyle bıçağı sokuyormuş. Ana bunu ölmemize gerek yok bile. O bizi yaşlandırıyor. Bakınca ona bakmayın sakın. Arkadaşlar ben düdüklülere çok merak ediyorum. Niye hep bunlara basıyorum? C, E. Ben bunlara alıştım. Arkadaşlar bu oyunu daha yeni yükledim. C, E. Sen de elini hiç kaldırmıyorsun be kadın. Mal bu kadın. Bunları işe aldığımız gün. Bak. Arkadaşlar benim taktiklerimi kullanarak yapabilirsiniz. Aa, bunlar nasıl beni öldürebilir? Nasıl öldürebilir lan bunlar bizi? Ben çok merak ettiğimden basmadım. Normalde basardım. Bunun yaşlanmasını bekleyeyim mi? Hı hı. Bekleyeyim. Hiç, hiç dokunma. Yaşlanmasını bekleyeceğim. Bakalım. Biri. Canına kadar bilmiyorum. Bak, hiç dokunmuyorum. Bile geçmesin diye arkadaşlar. Arkadaşlar bu video çok kısa sürecek ya. 05 17 dakikası kaldı. Yani kameranın şarjı çok az. Arkadaşlar bakalım bakalım. Nasıl, ne olacak? Arkadaşlar ya. Bu hiç yaşlanmıyor. Direkt bunu öldürelim. Öleceğiz bunu zaten. Biliyoruz öleceğimizi.
Oh my gosh.
Aşırı az kalmıştı arkadaşlar, gördünüz. Şunu kadar kalmıştı. En baştan yapmadım ya. Ya keşke yapsaydım.
Hı.
Al yine öldü.
Bak o gözünü açtığı zaman emin ol ki arkasına bakacak.
Tamam arkadaşlar taktiği buldum. Gözünü açtığında bu bakıyor.
Ne mi kaşarı? Yes, yendik. Güzel mi tadı? Neyse ben yemeyeceğim. Arkadaşlar. Buna bakın çabuk. Direkt bakın buna. Bunu ölmüyorsunuz. Ya arkadaşlar bu sahneyi getirmeselerdi çok güzel olurdu. Bir de bu diye oyun ya. Arkadaşlar bu oyunu bilenler bir yorum yapabilir mi? <gasps> Yanlışlıkla baktım. Çok yaşlandık arkadaşlar.
Eğlenme. Salak ya.
Arkadaşlar bir de onunla ne yapacağım söyleyeyim mi? O gelin. Bunları yenme. C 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 C. Hep bakacağım.
Aa böyle oluyor. Evet.
Öldürdük bir tanesini. Arkadaşlar bir tane kaldı. Hepsini çekti öldürdü. Bak. Ayağım ona değseydi biterdi vallahi. Arkadaşlar çok az kaldı. Tamam öleceğim. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Yetişemem öldüm. Yetişemedim öldüm. Arkadaşlar C E yapacaktık. Tam da geliyordum. Öldüm ya. Arkadaşlar. Bunu bak. Buna ölmeyin sakın. Dona kaldı. <laughs> Arkadaşlar bu oyunumuz böyleydi. Şimdi size çok güzel bir şey neyse durdurmayacağım ya. <laughs> Play Store'a girelim. Aa, doğru, interneti kapatmıştık. Kaydı durdurmak için